Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce yaptığım iki videodan farklı olarak Yüzüklerin Efendisi ile ilgili bir ürün tanıtımı yapmak istiyorum. Yapacağım tanıtım tabii ki Yüzüklerin Efendisi'nde en çok bilinen şey olan tek yüzük olacak. Elimdeki kesede bulunuyor replika. Her şey hakkında bahsedeceğim. O zaman şöyle siyah kadifeden bir kesesi var. Bu kesenin içinde geliyor. Aynı zamanda bir tane de kolye ucu geliyor. Başınıza aynı zamanda kolye olarak da takabiliyorsunuz. Ben şu an onu göstermeyeceğim. Herhangi sıradan böyle ipli, siyah ipli bir kolyeydi. Şurasında takılıyordu zinciriyle. Bizim şu an bakacağımız şey bu gördüğünüz replika olacak. Öncelikle size şöyle göstereyim replikayı. Kameranın odaklaması zor olacak. Metal veya pirinç gibi bir maddeden yapılmış. Üzerinde ise beyaz işlemelerle yüzüğün üzerinde yazan bir yüzük hepsine hükmedecek olan bir yüzük karanlıklar efendisindeki tahta yazıyor. Ne yazıyorsa aynı. Aynı zamanda kitaptakini de bu şekilde beyaz biçimde görülebilir mi bilmiyorum. Yani girişteki introda görünüyordur büyük ihtimal. Koymuşsam intro görünüyordur büyük ihtimal. İçinde de aynı zamanda aynı şekilde yazıyor. Yüzüğün iki tane ölçüsü vardı galiba. 13 ile 9. Yani yenisi de gelmiş olabilir. Uzun zaman önce almıştım. 13 ve 9. Yeni gelmişti yani. Ben de 9 almıştım. 9 böyle hani uyuyor da yani şu kadar uyuyor. O yüzden serçe parmağıma tam uyuyor. Ben genelde serçe parmağıma takıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Memnun muyum? Memnunum. Nereden aldığımı söyleyeyim. Hepsiburadadan Props Replica'dan almıştım. Hani Noble Collection değil.
O kadar paramız da yetmez tek bir yüzüğe ama görünüş itibariyle gerçekten benim tüm gerekliliklerimi karşılıyor. Şu şekilde kutusu da var. Ama ben bu şekilde bunun üzerine koyup koleksiyonumun rafında bu şekilde sergilemeyi tercih ediyorum. Kitaplarımın ve öbür koleksiyon ürünlerimin yanında oldukça güzel duruyor açıkçası. Bugün dün bayağı uzun bir video yapmıştım. Dünden önceki gün Sherlock Holmes ile ilgili. Bugün de böyle kısa bir video yapayım dedim bu replikayı tanıtarak. Bu akşam büyük ihtimalle yeni bir video gelir. Takipte kalırsanız zaten büyük ihtimal videodan haberdar olursunuz. Size iyi günler dilerim. Bunun da yüzüğü de son bir kez şöyle göstereyim. Bu arada fiyatını da merak edenler olacaktır illaki. Fiyatı ucuzdu. 39-40 lira arası bir şeydi. Yani oldukça ucuz. Kolye olarak kullanılabilir. Replika olarak kullanılabilir. Eminim ki koleksiyonunuzda güzel duracak. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Abone olmayı, takip etmeyi yani like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da yazarsanız eleştiri veya güzel yorum beni çok sevindirirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın. İyi günler.